Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Alpine Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olabilir? Bunlara tek tek değineceğiz arkadaşlar. Ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak arkadaşlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Alpine'de güncel fiyat şu anda 4 dolar 65 sent seviyesinde arkadaşlar ve günlük bazda grafiği incelediğimiz zaman yönümüzün aşağıya olduğunu sizlere belirtmek isterim ve potansiyel hedefimizin de öncelikle alt Bollinger bandı olacağını duyurmak isterim. Alt Bollinger bandımız şu anda 4 dolar 21 sent seviyesinde seyrediyor arkadaşlar. Gün içerisinde bu seviyenin gelme potansiyeli çok yüksek. Kırılım olması durumunda 3 dolar 90 sente bir iğne gelme potansiyeli var arkadaşlar. Trade'lerinizi yaparken bu geri çekilmeyi gün içerisinde göze alarak yaparsınız. 4 saatlik bazda grafiğimizi inceleyecek olursak arkadaşlar 4 saatlik bazda yatay bir seyir olduğunu görüyoruz ve şu seviyenin ara bir destek olduğunu da görüyoruz arkadaşlar. Şu an için ara desteğin altında seyrediyor. Şöyle hemen bir bakalım şuradan. Aynen arkadaşlar 4.63'ün ara bir destek olduğunu sizlere söyleyebilirim 4 saatlik bazda. Aynı şekilde yine alt Bollinger bandına gitmek isteyen bir Alpine var 4 saatlikte. Alt Bollinger bandı da 4.46. Günlük bazda 4.2, 4 saatlik bazda 4.46 seviyesine tekabül ediyor arkadaşlar. 4 saatlik bazda da 4.46'yı takip edip altında kapanışlar yapılmamasına özen göstereceğiz arkadaşlar ki altına gelebilecek bir iğne de doğrudan arkadaşlar belirttiğim gibi gün içerisinde 3 dolar 90 sent seviyesine kadar bir geri çekilme yaşanabilir. Tepkilerde arkadaşlar BTC'deki tepki yükselişlerine dayalı altcoin'lerde tepki vereceklerdir. Orta Bollinger bandını takip edeceğiz. Orta Bollinger bandımız 4 saatlikte nereyi gösteriyor bizlere? 4 dolar 84 sent seviyesini gösteriyor arkadaşlar ve kırılım gelmesi durumunda 5 dolar potansiyel hedef. Tabii ki yükselişin de devam edebilmesi için 5 dolar seviyesinin kırılması gerekiyor. Bunu da ayrıca belirteyim sizlere. Günlük bazda bakacak olursak arkadaşlar 5 doları kırar eğer üzerinde tutunum sağlarsak 5 dolar 61 sent yukarıda bizi bekleyen seviye olacaktır. Yani gün içerisinde arkadaşlar 5 dolarla 3 dolar 90 sent seviyelerini takip edeceğiz ve bu seviyeler doğrultusunda trade'lerimizi yapacağız arkadaşlar. Ancak şunu belirteyim. 5 dolar kırılıp altında kapanış geldi. Tekrar bir retest gelir 5 dolara, problem yok. Ancak hedef 3 dolar 90 sent. Bunu söylemek isterim arkadaşlar sizlere üzülerek. Yani bu durumu göz önünde bulundurarak trade edebilirsiniz. Şu seviyeden Alpine alınır mı? Alınmaz arkadaşlar. Ben almam. Neden? İşlem ortada. Beklerim. Direnç seviyesini kırıp üzerinde tutunumu sağlar. Kademeli olmak şartıyla girişimi yaparım. Veya birazcık daha izlerim arkadaşlar. 3 dolar 90 sente geri çekilme gelecektir. Geldiği zaman buradan sağlam bir ekleme alım yaparım. Ardından kırılım gelir, 2 dolar 30 sente bir geri çekilme yaşanırsa sağlam bir alım daha yaparım arkadaşlar. Hem maliyetimi aşağıya çekmiş olurum hem adet sayımı güzelce arttırmış olurum. Sonrasında arkamı yaslanırım ve Alpine'in yükselmesini izlerim arkadaşlar. Onun dışında Alpine için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim.